Son 3 günde burada slalom milli takım birinci ayağını yaptık. Benim yaşım çok güzel geçti. U17 kızlar kategorisindeki tüm yarışları kazanarak büyük bir başarıya imza attım. Koşular oldukça zorluydu. Aşırı değişken rüzgarlar vardı. Ama en iyi şekilde kulübümü temsil ettiğimi düşünüyorum.
U13 erkekler kategorisinde yarışıyorum. Birinci ayak yarışları benim için güzel geçti. Rüzgarımız bazen kısıtlıydı. Buna göre yelkenin değişikliğini yaptım. Bu seneki hedefim milli takıma girmek. Milli takıma girersem çok çalışıp ülkem için çok büyük başarılar elde etmek istiyorum.